Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte hava ve su grubuna bakacağız.
Bugün sizlerle birlikte su...
Bu arada kanalımıza abone olmayı, şuradan da like atmayı, şuradan da yorum yapmayı unutmayalım. Bu videoyu elli beğeninin üstünde olursak canlı yayın açıyoruz.
Tanem yalnız elli binin gelmesi imkansız.
elli beğeni gelirse gerçekten sizin istediğiniz videoları çekmeye başlayacağım.
elli bin dedim az önce.
Hadi.
Mesela arkadaşlar sinema salonunda yirmi dört saat kaldık.
Aynen. Aynen kanka. Aynen. Şimdi su gruplarını aç.
Su grubunda ikiz, ay su grubunda
Çocuklar pencil olanlar yoruma yazsın. Abla benim pencilim var yazsın.
onun da pencil var.
Onlarla bir video çekeceğiz.
Arkadaşlar yalnız fanlarımız öyle bir güzel edit yapmış ki şimdi izleteceğim ben onu Instagram hesabına paylaştım. Eğer fanımız olursanız Instagram hesabımıza paylaşırız.
Öyle güzel TikTok'larımız var ki izlemeniz gerek.
Dur Instagram. Bunu ben yaptım.
Dişleri e, çürük olan diş doktoruna gidiyor.
Bak sen. Arkadaşlar bu edit kim yaptıysa aşırı güzel olmuş.
Ger- gerçekten sen yapmadın değil mi?
Yok ben yapmadım. Tamam eğer ben yapsaydım şurada o logo olurdu.
Bir saniye, bu gönder. Bu kim ya? Yarası Tekin. Sen yapmışsın bak.
Bak tanem onu ben yapmadım. Benim hesabımın adı Hissu Tekin.
Ha.
Burada diyor ki selam ben Hira. İlk takipçim herhalde Hülya Tekin. Yani annem veya babam. Neyse şimdi arkadaşlar hava grubuna bakacağız. Çünkü hava grubunu bilmiyoruz. Ben bir tek hava grubundan ikizleri biliyorum.
Ya su grubuna bakalım ne var.
Su grubu bak yengeç, balık, akrep.
Ama özelliklerini bilmiyoruz daha, hadi. Su grubu ya.
Su burçları. Şimdi su burçları.
Arkadaşlar
Şimdi arkadaşlar su burçlarının
kanalıma abone olanlara, ülkesinde olmayanlara Amerika'ya bunu göndereceğim çocuklara. Bölüşürsünüz artık tek tek.
evet.
Hadi bay bay.
Neyse arkadaşlar su burçlarının
Arkadaşlar videonun sonunda size kitap okuyacağım. Şöyle bir.
gözükmüyor.
Şöyle. Adını da hemen okuyayım. Pompon'un Duyguları.
Şimdi arkadaşlar su burçlarının özelliklerini bahsedeceğim.
Aynen.
Su burçları ele, su burçları element olarak suyu temsil ettikleri için akışkan, uyumlu ve değişkenlerdir. Aynı zamanda su burçları hayal gücü ve yaratılık, yaratıcılık konusunda da oldukça başarılılar, başarılıdırlardır. Su burçlarının ortak özelliklerinden
Abuzettin kıllı bacak.
Anladığımdan emin değilim.
Ya şarjım zaten bir. Abuzettin kıllı bacak dedim, anlamadı ya.
Arkadaşlar şimdi okuyacağım. Onlar sözümü böldü, yoksa okumuştum. Su burçları...
Ediyorum.
Ya Miran sessiz ol, video çekiyoruz. Tamam, biz yer mi değiştirsek acaba?
Tamam. Aşkım.
Arkadaşlar.
Biz şimdi bir yere gideceğiz.
Şimdi arkadaşlar su burçlarının özel...
Gel şuraya gidelim.
Şimdi arkadaşlar su burçlarının özelliğinden bahsedeceğim. Su burçlarının özelliği, su burçları element olarak Tanem zaten Tanem görüyorsun böyle.
Gelsene biraz. Şuraya koy tableti. Şuraya koy. Şuraya koy işte.
Böyle görüyorsun.
Video da görsün diye.
Videoda nasıl böyle gözükecek?
Tablet görsün. Heh, tamam oldu. İyi oku.
Tanem bu sefer sen de.
Okuyorum çocuklar. Su burçları element olarak suyu temsil ettikleri
Ay aynı şeyi yüz defa söylettiniz bana.
için akışkan, uyumlu ve değişkendirler. Ayı zaman zamanda su burçları hayal gücü ve yaratıcı konusunda oldukça ba- başarılıdır.
Tanem.
Su burçları ortak özelliklerinden biri de merk, merhametli olmaklarıdır.
Merhametli değil o, merhametli.
Merhametli olmalarıdır.
Çevrelerinde
Çevrelerindeki insanlara karşı şefkatli, il, şefkatli, ilgili veya ve yardımseverdirler.
şefkatli. Şimdi su elementi liderin burç. Şimdi arkadaşlar.
Yengeç. Arkadaşlar yengeç burcu çok kötü. Onu sakın tutmayın. Akrep ve balık çok iyi değil mi?
İyi de iyi olması da bizim takipçilerimiz de yengeç burcu.
Yengeç burcu olanlar takipçilerimden güzel ama normal yengeç burcu olanlar bence kötü.
Arkadaşlar çünkü sürekli yengeç burcunu övüyorlar.
Aynen. Bizi hiç övmüyorlar. Mesela en güzeli diyorlar yengeç çıkıyor. En şefkatlisi diyorlar yengeç çıkıyor.
Aynen, bir de arkadaşlar su grubunun lideri akrep. Bakın akrep burcu olmayanlar bile diyor ama yorumlarda yengeç olmak bir ayrıcalıktır. Yengeç olmak bir ayrıcalıktır diyorlar.
Bazen akrepler bazen ne diyor ki yengeç haklı abla.
Akrep olmak çok kötü falan yazıyorsunuz. Bence akrep ve balık olmak daha iyi.
Neyse şimdi su elementi lideri hangi burç?
Neyse devam edelim.
Şöyle koyayım. Su elementine mensup burçlar yengeç, akrep, balıktır.
Bence balık. Yengeç, akrep, balık.
Su grubunun karak- karakteristik özelliği sezgi ve sezgi gücü ve duygusallığıdır. Arkadaşlar bu arada duygusal olduğum doğru.
Ben de.
Su burçları ile uyumlu burçları.
Yengeç, balık, burçlar.
Şimdi su burçlarla hangi burçlar uyum, uyumluymuş ona bakacağız.
Ben yengeçliyim.
Hayır sen balıksın.
Yengeçle balık uyumluymuş.
Diyor ki su, bu su burçları genellikle diğer su burçları yani yengeç ve balık burçları iyi anlaşırlar. Ayrıca bazı
Ama ben yengeçlerle hiç iyi anlaşamıyorum. Hep kavga ediyorum.
bazı bu burçları olan terazi ile kovayı su etkili hangi burç? Bak yine yengeç, yine yengeç, yine yengeç.
E, yengeç övenleri var.
Şimdi arkadaşlar diyor ki akrep, akrep ve balık.
<laughs> Gelsene görünmüyor.
Dur. Arkadaşlar akrep ve balık burçları da duygus, duygusal ve sezgisel yönü güçlü olsa da yengeç burcu kadar ön plana çıkmaz.
Öyle koysan.
Bakın arkadaşlar ön plan yani on
Öne çıkmaz diyor. Çok öne çıkmıyormuşuz.
su grubu burçlar içinde en inatçı ve en güçlü ise akrep burcudur diyor.
Yengeç. <laughs> Sen misin? Arkadaşlar yengeç.
İnatçı o...
Ay yengeç diyorum ya, akrep.
Hayır. Akrep. O da balık. En güçlü element hangisi?
Ben.
Element diyor, burç demiyor.
Element mi?
Tungsten Tungsten elementi mi vardı?
Yok.
Yeni öğrendim ben ha.
Yılan elementi olsa anlarım.
En en güçlü element hangisiymiş?
Ben.
Element diyor, burç demiyor tanem.
Element ne?
Bu arada arkadaşlar biz Mustafa Atatürk'ün hangi... Ay tanem Mustafa Atatürk balık değil miydi? Ama burada iki...
Bu değişik ya. Bu yanlış bence.
Su burçları duygusal mı? Olaylara yaklaşımlarının son derece duygusal olmasıdır.
Olay
Arkadaşlar bu arada benim duygusal olduğum doğru.
benim daha çok doğru.
Su burcu neyi temsil eder? Su burçları element olarak suyu temsil ettikleri için akışkan, uyumlu ve değişkenlerdir. Aynı zamanda su burçları hayal gücü ve yaratıcılık konusunda da oldukça başarılılar. Ben bunu okudum ya. Okuduk biz bunu.
Yok okumadık.
Demişti ya merhametli falan diye. Onu okuduk.
Arkadaşlar oku. Bunu okumadık.
Sonra element olarak suyu temsil ettikleri için akışkan, uyumlu ve değişkenlerdir. Aynı zamanda su burçları hayal gücü ve yaratıcılık konusunda da oldukça başarılıdır. Su burçlarının ortak özelliklerinden biri mer- merhametli olmalarıdır. Çevrelerindeki insanlara karşı şefkatli. Tanem bunu okuduk. Şefkatli ve
Aynen okuduk bunu arkadaşlar.
su ve hava burçları uyumludur. Uyumlu mudur? Hava, hava ve su burç.
Pompon havalarda uçan kelebeleği gördü mutlu kelebek. O kadar güzeldi ki Pompon ona hayran oldu.
Dört elementten en güçlüsü hangisiymiş?
Balık.
Ateşmiş. Element diyor tanem, burç demiyor. Element su elementi, su burçları.
Alametle.
Element hani su burçları, su grubu, ateş grubu, toprak grubu, hava grubu var ya. Ve ateşmiş arkadaşlar.
Ateş bence çok.
Ar- arkadaşlar bizde yengeç var. Nasıl yani?
Yengeç olması gerekiyor bence. Ya da akrep ya da balık.
Senin ruh elementin ne?
Benim ruh elementim ikizler.
Senin ruh elementin ne? Ahlak, ateş, estetik ve ruh, su, akıl. Anne videodayız. Merhaba demek ister misin? Niye?
Oku hadi.
Tamam. Anne senin şimdi su elementin, ay ruh elementin neymiş? Ahlak, ateş, estetik ve ruh, su, akıl, hava, fiziksel her şey toprak simgeler.
Çorapların nerede tanem?
Benimki giyik.
Şurada şurada.
Çıkartma, hastasın zaten.
Su elementi hangi çakra? Sakral çakra.
Sanal çakra.
İşte.
Ya sen niye bu astrolojiye düştün?
Çünkü burçları seviyoruz.
Ne düştü?
Yay burcunu öğren. Kutsal bir burç yay ve aslan.
Arkadaşlar.
Akrep ve balık.
Onlar su grubu.
Arkadaşlar şimdi bu kitabı okuyacağız. Hadi okumaya başlayalım o zaman. Pompon'un duyguları. Kocaman bir çayırda, büyük bir koyunda sürücü... Arkadaşlar okumayacağım, vazgeçtim.
Kalp hangi element? Hava elementi.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonu,
Tanem bilinmeyen element varmış. Bilinmeyen element. Neymiş söyleyeyim mi? Teknesyum.
sonuna geldik. Videomuzu da şöyle kapatalım.
Herhalde tek... Şimdi videomuzu ben güzel kapatacağım.
Nasıl kapatacağız? Bir video izleterek.
Şimdi. Arkadaşlar birçoğunuz bence bunları seviyordur. İnşallah seviyordur. Ay.
Dixo Partisi şarkısı yazsın.
Yok, ben şunu açtım.
iki bin yirmi üçün en popüler yeni oyunu We Play yıl sonunda piyasaya sürüldü.
Şimdi arkadaşlar bekleyin.
Fark ettim seni düşünürken beni katlettim. Bunu yeni fark ettim. Yaşamaktan vazgeçtim, sensiz nefes almayı düşünmedim bile. Evet, bunu da yeni fark ettim. Bizi mahvettin, duygularımı kaybettim.
Ve en sevilen yeri açacağım.
Buraya, buraya. Ben anla. Çok mu kötüyüm?
Biraz anlat.
Biraz anla.
Yok mu bir sözün?
Yok seni severken tatlım ölümü.
Seni severken.
Yok. Bu video.
Ve bir videomuzun daha sonuna geldik.
Tanem şöyle yaparak bitirelim mi?
Tamam, şöyle yapalım. Kapat.